Onları engelleyebilecek olan iki tane yapı var. Birincisi merkezi idare, ikincisi mecliste bizler engelleyebiliriz. on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında, yani belediyeyi AK Parti'nin yönettiği yıllarda meclise gelen dosyaların yüzde yirmi dokuzuna C H P'li meclis üyeleri hayır oyu kullanmış. Şimdi bu hayır oyu kullandıkları dosyaların içerisinde neler var biliyor musunuz? Şu anda yapımı devam eden metro hatları var. Ve hatta, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu da o dönemde şu anda yapımı devam eden metro hatlarına hayır oyu kullanmış. Şimdi gelelim iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarına. AK Parti meclis üyeleri olarak hani bizler engelliyoruz diyorlar ya, bizler gelen dosyaların sadece yüzde ikisine hayır oyu kullanmışız. Bunların içerisinde neler var? Bir, yeşil alanların imara açılması, parkların satılması, e, L G B T gibi, e, kurumların, bu toplumun sosyolojisini değiştirmeye çalışan kurumların, kurulların, e, belediye içerisinde faaliyetlerini sürdürmesi gibi durumlara biz hayır demişiz. Aslında başka bir durum yok.